Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ilk defa Roblox çekiyorum. İnşallah güzel olur. O zaman oyunumuza hemen geçelim. Şunlardan çıkalım. Böyle bir karakterim var arkadaşlar. Arkadaşlar ben Roblox'a girdiğimde çok mutlu oldum. Aslında girebiliyordum ama yani Google'dan giriyordum. Ne bileyim yani giremedim, bir şey oldu ama bu sefer de girdim. Girdiğim benim sahte Roblox gibi bir şeymiş galiba. Çok sinirlendim ona bu arada. Böyle gidiyoruz. Roblox çekmek çok eğlenceli. Aslında arkadaşlar böyle oyun kanalı açmayı düşünüyorum. Sevdiğim oyunları böyle çekebilirim. PKXD çekiyordum ama artık PKXD çekmeyi çok düşünmüyorum. Hatta PKXD'yi sildim diyebilirim arkadaşlar. Evet, sildim. Arkadaşlar şaka mı bu? Gitti karakterim ya. Aynı yerden devam ediyormuş. Gidelim. Ben bunu aslında bilgisayardan oynamak istiyorum arkadaşlarım. Bilgisayarımda Roblox yoktu benim. Olmadı. Tabletten güncelleyip de girdim. Siz de ayarlardan güncelleyin, öyle giriyor ama VPN olması lazım ya. VPN midir nedir ben tam söyleyemiyorum. Şu çıksın, bekleyelim. Hayır, hayır, düşüyordum. Çok güzel düşüyordum. Arkadaşlar diyorum bu herkes Roblox'a giriyor. Bir tek ben mi giremiyordum diyordum. Son bir yere girmiştim dediğim gibi. Arkadaşlar çok zor gitti karakterim, kafası uçuyor. <laughs> Kaybedince çok komik oluyor arkadaşlar. Bu arada artık miniş çekmeyeceğim galiba. Yani çekerim de çok değil, çekmeyeceğim. Çünkü miniş videolarım çok izlenmiyor. Böyle oyun videosu çekersem belki daha çok izlenecektir diye düşündüm. Bu arada tabletten çekiyorum. Telefonumda Roblox yoktu. O yüzden ölmedi diyecektim ama arkadaşlar inanamıyorum şu an. Cümlemin tersi çıktı.
Öyle bir şey oldu yani. Ay bu ne böyle çeyrek gibi. Aklıma çeyrek geldi şu an. Allah ya Rabbim ya Resulallah. Nereden? Yok arkadaşlar, biz bu oyunu oynamayalım. Sinirimi bozdu bu benim. Hemen çıkalım bence. Oh. Ya arkadaşlar, benim Roblox'ta çok arkadaşım vardı ama hepsi silinmiş. Bu arada birini göstermek istiyorum. Kevsoh, yani sınıf arkadaşım Kevser. Bu videoyu izlersin inşallah. Neyse, Color Block girelim. Yazalım şuraya. Bundan sonra başka oyun oynamayı düşünmüyorum. Zaten çok uzun olmasın arkadaşlar. Yani sonra akşam yemeği falan yiyeceğiz biz zaten. Öf ya, herkes oynuyor. <clears throat> Arkadaşlar bu karakterim böyle, sizce nasıl? Yani Robux'um yok ama bence yine de güzel. Böyle peri saçı falan var. Hadi. Arkadaşlar bu ne? Olmuyor. Ya Rabbi ya. Arkadaşlar galiba bekleyeceğiz gene. 4 dakika geçmiş. Bekleyelim. Ya da arkadaşlar bu oyunu oynamasak mı acaba? Şu an. Ne yapsam bilmiyorum. Bu arada arkadan ses geliyorsa dilerim, annemlerin biraz işi var arkada. Aa, biri gelmiş. Allah'ım bu karakteri al al, bunu mu aldın? Robux'suz başka karakteri al var. Bu ne? <coughs> Bunda da bacon mıydı neydi? Kazanan buymuş arkadaşlar. Roblox benim en sevdiğim oyun. Eğer Roblox seviyorsanız lütfen like verin. Aa, nasıl çıktılar? Ben de çıktım. Bulutu alacağım. Pembe geldi. Çok güzel. Bir tane tur yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gri nerede? <laughs> İnşallah birinci oluruz. Benim karakterim mi değişik sürüyor bunu ya? Kız kıza kaldık. Herkes kız. Yo, herkes değişik sürüyormuş. Ama benimki daha değişik sürüyor herkesinkinden ya. Benimkinde bir sorun var galiba.
Arkadaşlar inşallah ben birinci olurum. Ama ben bu oyunda zaten çok birinci olduğum var arkadaşlar. Herhalde olurum. Ama bazen de olmadığım var. Belki de olmam, bilmiyorum. Koyu yeşil nerede? Allah'ım. Gittim arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Gittim. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.